Günün öne çıkanı.
Dünya nüfusu. Dünya nüfusunun on beş Kasım iki bin yirmi ikide sekiz milyara ulaşacağı öngörülüyor. Birleşmiş Milletler tarafından yayımlanan Dünya Nüfus Beklentileri iki bin yirmi iki raporunda on beş Kasım iki bin yirmi ikide dünya nüfusunun sekiz milyar kişiye ulaşacağı belirtildi. Rapora göre dünya nüfusunun iki bin otuzda sekiz buçuk milyar olması, iki bin ellide dokuz nokta yedi milyara çıkması ve iki bin yüz yılına gelindiğinde on milyarı aşması bekleniyor. iki bin yirmi beş yılına kadar artan dünya nüfusunun yarısından fazlası Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Mısır, Etiyopya, Hindistan, Nijerya, Pakistan, Filipinler ve Tanzanya olmak üzere sekiz ülkede yaşayacak. Birleşmiş Milletler tarafından yapılan tahminlere göre iki bin ellide Hindistan'ın nüfusu bir nokta yedi milyar kişiye çıkacak.